Turgut Özal'la neler konuştunuz?
Yani e, Turgut Bey oraya şey işte bu demin sözünü ettiğim Almanya'nın en sağcı partisinin başkanı Jo, Franz Josef Strauss'la bir konuşma yapmak için gelmişti. E, çok da hoşuma gitti çünkü adamı hiç sevmezdim o Franz Josef Strauss'u. Beş saat bekletti. Beş saat bekletti adam. Oh bir hoşuma bir yağ, içimin yağları eridi böyle. Oh. Yani Türk milli takımı Alman milli takımını yenmiş gibi.
Turgut Özal onu bekledi.
Benim babam senin babanı döver. İçimin yağları eridi. Efendim, e çünkü bir numaralı Türk düşmanıydı adam yani. Bir numaralı ya, e, yabancı işçi ve Türk düşmanıydı. Ee, efendim ardından e, ben Turgut Bey'im ki Sayın Başbakanım ben ülkeme dönmek istiyorum. Ee, ne zaman oldu bu iş dedi yanında Mesut Bey'e sordu. Bizim zaman askerler zamanında mı dedi. seksen üçten evvel çıkartıldım ben yani e, vatandaşlıktan. Evet dedi. E o zaman dedi oğlum yani geleceksin dedi ülkeye dedi. E, Türkiye'ye çıkacaksın hakimlerin karşısına anlatacaksın derdini dedi. Bir şarkı yüzünden böyle bir şeyin olacağına sana böyle cezaların verilebileceğine ben ihtimal vermiyorum dedi. Ama dedi e, yasa neyse odur dedi yani. Ki gerçekten de odur çünkü Türkiye'de başbakanların e, hakkında dava açılmış ya da hüküm giymiş bir kişiyi affetme yetkileri yoktur anayasa olarak. Bu ancak Cumhurbaşkanı'na ait olan bir şeydir. Cumhurbaşkanı affedebilir. Bir de örneği de vardır. Mesela Çetin Altan'ın, e, sevgili Çetin abimizin e, cezasını e, Fahri Bey, e, Fahri Korutürk rahmetli e, affetmiştir.
Fahri Korutürk.
Yoksa üç beş sene daha yatacaktı ve bir gözü de öbür gözü de gidecekti. Zaten bir gözü yüzde bilmem kaç kayıp, e, yani öbür gözü de gidecekti. E, yani doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı'nın yetkisinde olan bir şey. Bir de üstüne üstelik Türkiye Cumhuriyeti. Yani yasaları, reform ne kadar ister ne kadar istemez bunların hepsi tartışma konusu. Ancak ve ancak en önemli şey şu, burası ne Emirate, ne efendim Kuveyt, ne Suudi Arabistan, ne de efendim Brunei Sultanlığı. Burası Türkiye Cumhuriyeti ve demokrasiyle idare edilen, anayasası olan, tartışabileceğimiz ama anayasası olan her halükarda bir ülke. Yasaları olan, ceza kanunu olan, medeni kanunu olan, yani bir ülke, başbakanın yetkisinde yok böyle bir şey. Yani istese de Turgut Bey, yani e, o da onu vurguladı zaten.
Turgut Özal da bunu vurguladı. Bunu söyledi.
E, ama ben artık seksen yedide ya devlet başı ya kuzgun leşe dedim. E, atladım Türkiye'ye geldim. İşte evet. Dediğim gibi geldim Türkiye'ye. İşte oradan Fethiye'ye geçtim. Çünkü dava ilk defa Fethiye'de açılmıştı bir Mayıs'la ilgili olarak. Fethiye'ye geçtim. Fethiye'de çıktım, aklandım. Davada beraat ettim. Beraat edince otomatikman bütün parça şeyler düştü. Bütün diğer davalar düştü ve ben tekrar cebimde o ana kadar taşıdığım Heimatlos yani vatansız e, pasaportu gibi başka adı konvensiyon pası. Konvensiyon pası geri verip Ki çok e, avantajlı bir <laughs> pasaport esasında. E, çünkü bir sürü ülkeye rahatlıkla giriş yapabiliyorsunuz. Vize gereksiniminiz yok. E, çalışma müsaadesi alma konusunda problemleriniz asgariye iniyor. Yani şey bir pasaport, bir sürü avantajı olan bir pasaport. Ama insanın kendi pasaportu değil yani. Ben her yer, her yer için vizeye başvurayım ama benim lacivertimi versinler bana.